Şunu söyleyeyim. Kur rejimini hükümet ve Merkez Bankası belirler. Merkez Bankası bunu uygular. Bizim kur rejimimiz serbest kur rejimidir. Bizim bir kur hedefimiz yoktur. Olmayacaktı. Yani bir kere bunun altını çizeyim. Şimdi neden böyle bir algı var? Ben de Merkez Bankası'nda sorduğumda diyorlar ki bizim esas itibariyle piyasadaki varlığımız döviz dönüşümlü mevduattan, çünkü burada taahhüt var. Yani devlet zamanında demiş ki siz dövizinizi bozun, kur korumalıya geçin. Siz tekrar istediğiniz zaman biz tekrar size dövizi veririz demiş. Şimdi burada evet piyasada Merkez Bankası var ve piyasaya arz ediyor. Bu doğru. Ama bunun dışında müdahalemiz yok diyorlar. Ben size sadece bana söyleni söylüyorum.
Herhangi bir yöntemle müdahale olmadığını söylüyor.
Şimdi bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Bizim bir kur hedefimiz yok ama şöyle birlikte bakalım. Ben profesyonel hayatımda çok uzun yıllar masanın öbür tarafında bulundum. New York'ta, Londra'da, yani uluslararası finans piyasalarında ve dünyanın en saygın kuruluşlarında bu işi yaptım. Şimdi seçim sonrasında, yani yerel seçim sonrasına ilişkin hani tabiri caizse devalüasyon, kur, işte liranın değer kaybına ilişkin beklentiler bana çok anlamlı gelmiyor. Müsaade ederseniz anlatayım. Bir, bu ülkenin cari açığı azalıyor. Geçen sene seçim öncesi cari açık 60 milyar dolar. Bu sene muhtemelen seçim ayında cari açık 30 milyar dolar civarı olacak. Yaklaşık olarak söylüyorum. Yani 30-35. Şimdi döviz ihtiyacımız azalıyor. Normalde zaten ülkemize yıllık doğrudan yatırımlar son 20 yıla bakarsanız, milli gelirin %1.6'sı kadar ortalamadan bahsediyorum. Brüt en az %1'i kadar net, yani bazı yıllar istisna olabilir. Ben genel konuşuyorum. Uzun vadeli 20 yıllık perspektifi konuşuyorum. Girişler var. Zaten şu anda cari açık 30 milyar dolar civarına indiği zaman %2,5-3 arası demek. Bunun zaten yaklaşık bir puanı doğrudan yatırımlarla eğer bu sene iyi bir performans gösterirsek net bazda finanse edebilirsek muazzam bir şekilde rezerv birikim imkanımız olacak. Bu bir. İki, geçen sene ilk 5 ayda Türkiye'de net olarak portföy çıkışı var.
Şu anda net portföy girişi var. Hatta seçim sonrası herkesin beklentisi seçim sonrasında yurt dışı kaynaklı çok ciddi kaynak girişi olacak. Neden? Çünkü bir, küresel olarak dezenflasyon var. Küresel olarak yılın ikinci yarısında faiz düşüşleri bekleniyor. Küreselde, dünyada, Türkiye'den bahsetmiyorum. Şimdi bu da risk iştahını artıracak. Dolayısıyla Türkiye gibi hikayesi olan, beklenti oluşturabilecek ülkelere fon akışı artarak devam edecek. Bir, yani bizim fon ihtiyacımız azalıyor, cari açık azalıyor. İki, Türkiye'ye fon girişinin artması bekleniyor. Devam edelim. Üç, biz Dünya Bankası'yla ve diğer uluslararası çok taraflı bankalarla çok iyi diyaloglar kurduk. Daha yeni G20'den geldim 2 gün önce. Hala jetlag'den bir miktar <laughs> muzdaribim. Bütün bu çok taraflı bankalarla oturduk, konuştuk. Bize ciddi bir şekilde kaynak sağlayacaklar. Sağlamaya, bakın bu sene size bir rakam vereyim. Reel sektörü desteklemek, yani ihracat vesaire, deprem ve altyapı için 12.7 milyar dolar bu tür proje kredisi bekliyoruz. 12. Geçen sene ne kadardı? 8.8. Bakın geçen sene iyi rakam gelmiş. Yani yılın ikinci yarısında hızlandı. 8.8 milyar dolar reel sektör. Bunlar proje kredisi uzun vadeli ve çok uygun koşullarda. Bakın uzun vadeli uygun koşullarda. Dolayısıyla 12.7 demek portföy orada. Dolayısıyla <coughs> kaynak girişinin artacağı. Yani Türkiye'ye döviz girişi artacak. Benim döviz ihtiyacım azalacak, cari açık azalacak. Peki TL geçen sene Mayıs ayında seçim öncesinden bahsediyorum. Enflasyona göre faiz çok düşük değil miydi? Şimdi şu anda Merkez Bankası'nın politika faizi 45. Ama bu haftalık. Bunun yıllığı %56'lara denk geliyor. Şimdi mevduat faizleri geçen sene 20'li rakamlar şu anda 50'nin üzerinde. Dolayısıyla TL'yi destekleyen bir politika seti var. Yani TL'yi, Türk lirasını cazip hale getiren bir politika seti var. Şimdi ben merak ediyorum gerçekten. Cari açığın azaldığı, kaynak ihtiyacımızın azaldığı, Türkiye'ye girişlerin hızlandığı, liranın çok güçlü bir şekilde para politikası üzerinden desteklendiği, mali disiplinin sağlandığı, seçim belirsizliğinin ortadan kalktığı bir dönemde neden kur, neden lira Değer kaybetsin. Enflasyondan daha fazla değer kaybetsin. Dediğim gibi bizim kur hedefimiz yok. Biz ne aşırı değerlenmiş TL ne de aşırı değersiz TL'yi isteriz. Bizim ama şunu söyleyeyim. Bu bir tespit. Yani bir politika öngörümüz değil. Hatırlarsanız konuşmamın başında dedim ki 56 ülkede 100 tane enflasyon şoku incelendi dedim. Orada başarı sağlanan bütün programlarda yerel para birimi reel olarak değer kazanmıştır. Çünkü güven geliyor, portföy tercihleri, fon akışı mahalli para birimini destekliyor. Ben tekrar söyleyeyim, vatandaşın portföy tercihlerine ben saygılıyım. Asla yönlendirme yapma gibi bir niyetim yok. Bu söylediklerim sadece programla ilgili tespitlerdir. Dolayısıyla sosyal medyada, diğer mecralarda siyasi amaçlı veya spekülatif amaçlı bir sürü tabii ki söylem var. Hepsini biz tabii ki görüyoruz, bakıyoruz. Biz programımızı uygulayacağız.